<laughs> Allah'ım yarabbim ya. Trafikte araç kullanmaya örnek davranışlardan bir tanesi. Kafa kafaya giriyorduk. Hepiniz hoş geldiniz. Az evvel kafa kafaya gireceğimiz bir araba tam da kayda denk gelmiş. İyi de oldu. Size de örnek numune bir video olsun. İstanbul şartlarında nasıl araba kullanılıyor siz de görmüş oluyorsunuz. Bunları derleyip toplayıp sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Mesele tabii ki anlatacaklarım bunlar değil. Dün bir Ümraniye'de bir malzemeciyi ararken böyle cadde boyu motosikletçilere denk geldim. Servis sanıyorum. Hani böyle çok yavaş geçerek dikkatli bakmadım. Kapısında o kadar çok motosiklet vardı ki kimisi parça bekliyor, kimisi bakıma gelmiş, kimisi arızalı, kimisi böyle ikiye bölünmüş gibi scooterlar var böyle. Ama o kadar çok ki yani kaldırım boyunca belki 20 tane motosiklet vardı. Her birinde bir şeyler eksik zaten. Hani dedim ya böyle çok yavaş geçerek ya da durup bakarak ben başka bir şey için geziyordum. Markayı hatırlamadım. Yedek parça satış falan yazan böyle bir tabelalı Çin grubundan bir şeyler böyle. Hiç Avrupalı görmedim çünkü orada. Bu kadar insan maalesef ve maalesef bu motosikletleri sezonluk alıp binerim, gezerim, işe giderim diye bir hevesle alıyor. Bu bizim paramız, başkasının değil. Günün sonunda olan benim vatandaşıma oluyor, sadece ona üzülüyorum. Yazık yani. Harcanan o paraya, verilen o paraya yazık. Siz de duymuşsunuzdur. 2000'de, 3000'de, 5000'de olmayacak kilometrelerde motosikletlerin arızaları, şikayetleri, sorunları, problemleri, bunlarla uğraşan dünya kadar insan var çevremde. Yok kimi krank kırdım diyor. Yok biri diyor ki piston sekman atacağız. Ne oluyorsa 3000'de motora ne olacaksa. İşte o tam motor olmuyor işte. Yani seri üretimde test edilmemiş, kontrol edilmemiş, yapılmış motor mu al sana motor denilen gruptan, Çin grubundan motosikletler arkadaşlar. Bunları çok böyle yumuşatmaya falan da gerek yok. Maalesef ki maalesef böyle yani bu durum.
Ama tabii ekonomik şartlar tabii ki bugün alıyorum dediğiniz motosiklete bayiye gidiyorsunuz, 3000 lira zam gelmiş, 5000 lira zam gelmiş. Her an değişkenlik gösterebiliyor. Bunu görüyoruz. Bunu ben bile yaşamıştım. Olan hadiseler yok kur arttı, dolar bilmem ne oldu diyerek her gün herkesin yaşamış olduğu meseleler ama motosikleti alıyorum derken de en azından benim vatandaşım şöyle açıp keşke böyle 3-5 video izlese. Gerçi onlara da çok böyle aslında güven olmuyor. Ben NC'yi alacağım dediğim zaman kol açan o dönemde bir NC alıyordu. Ona bakarak dedim ki ya bu makine güzelmiş çünkü adam çok güzel anlatıyor işin özünde. Tabii eskisi gibi değil bu durumlar, birazcık daha böyle reklam odaklı olmaya başladı. Onu da ayırt edersiniz. Zaten videoyu izlediğiniz zaman kimin ne kadar gerçekçi, ne kadar reklamsı olduğunu video içerisinde böyle bağıra bağıra kendini belli ediyor zaten. Hani buna diyecek bir şeyim yok. Onu ayıklarsınız. Ben de YouTube'da izleyerek dedim ki ya bu bayağı yorumlar güzel, izleyicileri izliyorum ama reklam olanlar zaten çok pis sırıtıyordu. Orada yalan olmasın işte. Orada ben Kolaçan'ı izleyerek, Mevlüt'ü izleyerek karar vermiştim. Bundan 5 yıl evvel, 4 yıl evvel işte NC'ye bineceğim zaman ilk başlangıcı herkesin tavsiyesi üzerine, önerisi üzerine bir scooter'la başlamıştım. X-Max 250 almıştım o dönemde. Benim motosiklete geçiş, otomobilden kopuş hikayem öyle başladı. Daha evvele dayalıyor. Bir Çin grubunda yine bir motosiklet almıştım. Aynı zokayı ben de yuttum ama o zaman ben motosikleti seçmedim. Motosiklet vardı. Nereye gidiyorsan abi sen? O zaman vardı. Biz üzerine hani ne yapabiliriz diye toparlamaya çalıştık ama o zaman ki şartlarda da yani bayiyi görüyorsun. Her yerde bayisi var. Çin grubundan bir makinaydı. Antep'te bunları topladıkları yere kadar o zaman aramıştım. Karbüratörlü sistemdi. İnanılmaz yakıyordu. Yani karbüratör ayarı, herkes karbüratör ayarı deyip duruyor. Aldık ama elimize pişman etti bizi.
Babama da biraz sitem etmiştim. Ya dedim ki başka marka bulamadım mı baba? Yani ucuz diye dedim alıyorsunuz, al dedim parçası yok diye biraz sitemkar konuşmuştum. Sonra ön grenaj kırıldı, aynısını bulamadık. Adam var diyor 3 ay diyor. Böyle saçma sapan gereksiz hikayeleri ben de zamanında yaşadım. Ben bu videoları yaparken hani belki bir kişiye faydam dokunabilir diye anlatmaya çalışıyorum. Her defasını anlatmaya çalışacağım. Oradaki bir kişiyi kazansak cebine kar kalır. Adam almamış olur, zarar etmez, kazancı cebinde kalmış olur diyerek böyle hareket ediyorum. Yazık çünkü bakıyorum orada kapıda dünya kadar motosiklet var. Diyorum ya, kimi parça bekliyor, kimi ustasını bekliyor. Yok kranktı, yok mildi, yok sekmandı. Saçma sapan ya. Ya 3000'de 5000'de motosiklete bir halt olmaz arkadaşlar. Bunu konuşurken ya dedim ki biz CRF'ye dedim bakım yapıyoruz. Kaç bin oldu dedim ya. Şöyle bir dönüp bakayım dedim. 7000 kilometreye geçmişiz. Bir önceki bakımı da zaten hani Türk standartlarına göre değil Avrupa standartlarına göre hareket ediyorum. 10.000'de yapmıştım bir önceki bakımını. Arka balata bitmiş. Ona da dün kilometresine baktım. En son ne zaman kaç kilometrede değişmişti diye. Bir yılı atlatmış, arka balata bitmek üzere. O da 10.000 kilometreyi devirmiş. Burada şunu demek istiyorum. Marka sizi yolda bırakmaz. Yedek parça sorunu yaşamazsınız. Verirsiniz adam gibi zamanda siparişini. Ha, fiyatlar diyeceksiniz. Bir kere alıyorsunuz. Evet, pahalıya alıyorsunuz. Bunun muadili o zamanlar 50 bin liraya 60 bin liraya vardı CRF'yi alırken. Muadil dediğim yani aynı segment diyelim, aynı şeyde. Ama uzun yıllar sizi götürüyor mu? Götürüyor. Arıza veriyor mu? Vermiyor. Ya buna bakmak lazım. Sen ister misin yolda giderken ya tak diye bir şey olduğu zaman küt diye gitsin, sesini kessin? İstemezsin. İnsanoğlu ister yani problemsiz, sağlam, arızasız motosiklet kullanayım diye. Kimse kazık yemek istemez açıkçası. Ben şu sağa geçeyim, bu arkadaş Apache değişik değişik hareketleri var.
Siz siz olun bu yüzdendir ki kazık yemeyin, paranız cebinizde kalsın, biraz sabırlı olun, adam gibi bir makine almaya çalışın. Videolar izleyin. Bilhassa yorumlarına bakın. Artı yorumlar, eksi yorumlar hepsi sizin için önemli şeyler. Yani sen bilemezsin ki belki bir kronik arızası vardır. Değişmez. Bu da sana bela olur. Ne alacaksanız alın. Ben Çin grubu için kötü demek istemiyorum ama kötüler. Kaliteli hizmet sağlamıyorlar. Adam yapıyor. Yaptım mı yaptım kardeşim. Al sana 3'te 1 fiyatına diyor, çıkartıyor, koyuyor önüne. Evet, ilk başlarda problem çıkartmıyor. Efendi efendi gidebiliyorsun. Sorun yaşamıyorsun gibi gözüküyor. Ya ben dün neyi gördüm ya? Bir şey konuşuluyordu. X-Max yerine Kymco'nun bilmem nesi varmış da yedek parçası acayip pahalıymış. Pahalı olur tabii ki. Adam ucuza veriyor zaten sana. Kymco'ya bakıyorsun, eşek kadar makine. Ben şimdi bunu Forza ile falan mı karşılaştıracağım? X-Max'le mi karşılaştıracağım? Yok. Niye karşılaştırayım? Aynı segment değiller. Bir Forza'nın yanından geçemez. Bir X-Max'in yanından asla geçemez. Bu benim iddiam. Memnun kalan kullanıyordur. Hoşuna gitmiştir. Güzel diyordur. Korna çaldığım halde çıkmaya çalışıyor adam gözünün içine bakıp. Yani sen kimsin ki yedek parçan onlarla aynı eşdeğerde olsun ya da onun üstünde olsun. Bunu bir servis arkadaş söylemişti bana, şaşırdım. Doğru. Adam motosiklete uygun fiyata taksitle bilmem neyle vermiyor mu? Veriyor. Sen bunu alıyorsun, bunun parçasını affedersin eşek gibi değiştireceksin. Servis ücreti kaç para senin? Alırken bunları sorun. Ya bir granajı sorun. Ben her videomda eskiden yani son bir yılın videolarına bakın. Anlattığım mevzular hep aynı. YouTube'da videosunu izle. Değerlendirme videoları var, yorumlar var. Google'a yaz işte o marka. Karşılaştırma videoları şeylerini karşılaştırma web sayfaları oluyor böyle. Aç onları. Bir bak bakalım. Fake mi bu? Artıları ne, eksileri ne? Fiyatına bak. Mukayese et. Elbette bakacaksın. Ha, günün sonu tabii ki paraya bakıyor bu işler. Doğru. Ama sen de para ödüyorsun. Abi yolda kalsa da beni götürsün. Ya bunu yapmayın ya. Ya seni yolda götürsün. Sen sürünmeye mi geliyorsun? Çamlıca'nın altında Boğaz Köprüsü'nden işte giden yolda işte buradan Çamlıca'da tünelde kaldı motosiklet. İster misin şimdi motosiklette yolda kalmayı? Gözün keser mi yani?
Olsun abi ben yolda kalayım da bunu ittirim demezsin herhalde değil mi? Öyle bir tünel boyunca ittirdim. Bakıyorsun diyorsun ki ya 125 ne olacak ki? Şöyle bir 300 metre ittir bakalım ne oluyor. O gittikçe ağırlaşmaya başlıyor. Allah Allah diyorsun ya bu niye gitmiyor? Sanki lastik patlak gibi. Değil. Sapasağlam hiçbir şey yok. Bu rezilliği çekmeye değer mi? Değmez. İki tane ustanın dudağına bakacağım diye abi sağlam mı ya bunun bir şeyi yok. Bunu değiştir. Bunu işte şu parçayı takalım. Bunu şey yapalım. Ya adam öpüyor da anla işte yani. Şüpheli davranın. Mümkün olmadıkça birilerine sormadan motosiklet almayın derim arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu şekilde olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı da unutuyorsunuz. Hatırlatıyorum size. Görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.